İnsan hissettiği yaştadır. Liseyi bitirdiğimde mimarlık fakültesine gitmeye niyetliyken evlendim. Zaman geçtikçe benim eski yıllarda arzuladığım, girmek için birkaç kez sınava da girdiğim üniversite hayalim hiçbir zaman da içimden eksilmedi. Ne zaman ki eşimi kaybettim, çok büyük bir yalnızlık ve mutsuzluğa gömüldüm. Çünkü çocuğumu büyütmüşüm, torunumu büyütmüşüm, o üniversiteye gitmiş, çevremden benden bir şey bekleyen insan kalmamış. Sonra acaba üniversiteye beni misafir olarak alabilirler mi diye düşündüm. Yeğenime söyledim ki sen beni misafir alırlar mı? Ne diye misafir olacaksınız teyze dedi, girin sınavlara, alnınızın akını kazanın. Torunumun getirdiği sınav soruları kitaplarından on yıllık sorunun sekiz tanesini çözerek sınava girdim. Ve Allah'a şükürler olsun başarılı da bir puan aldım. Sonra geleneksel Türk sanatlarını tercih ettim. Çok da mutlu bir dört yılda Allah'a şükür bütün notlarım yüz olarak mezun oldum. Teknolojiyle gelen her türlü yenilik beni çok mutlu ediyor. Windows benim hayatımda çok şey değiştirdi. Birincisi, ilişkilerim küçük bir çevreden evrensel boyuta geçti. Birçok alışveriş imkanı tanıdı. En yeni sergileri, en yeni açılan müzeleri gezmemi. Hatta bazı müzelerde böyle objeleri de evirip çevirip de bakıp tetkik edebiliyorsunuz ki hiçbir müzeye gittiğinizde size bu şansı tanımazlar. Windows on işletim sisteminde birçok problemin halledilmiş olabileceğinden söz ettiler. Ben de bunu merakla bekliyordum. Bilgisayarımıza ilk defa bununla ilgili uyarılar geldi ve yakında yüklenecek, siz de hazır olun filan diye. Bir akşam baktım, bilgisayarınız hazırdır, isterseniz yükleyebilirsiniz dediler. Ve yüklendi. Yüklendiği anda birdenbire ekranım daha aydınlandı. Daha da hızlandı. Kopmalar kalmadı. Ve ben çok memnun kaldım bu işletim sisteminin bu yeni özelliklerinden. Benim bütün akranlarıma en büyük önerim, torunlarınızdan kopmak istemiyorsanız bunu mutlaka öğrenin.